Bu aralar haberlerde sık sık duyuyorsunuzdur, hani yurt dışına gönderilen meyvenin, sebzenin üzerinde olması gerekenin 10 katı, 20 katı pestisit tespit edildi. Ürünler geri gönderildi, imha edildi, o oldu bu oldu. Peki nedir bu pestisit ve neden bu kadar tehlikeli? Pestisit zirai ürünleri zararlı canlılara karşı korumak için kullanılan kimyasal maddelere verilen genel bir addır. Pestisitler genellikle zararlı böceklere, yumuşakçalara, bakterilere, yabani otlara ve mantarlara karşı kullanılır. Dozunda kullanıldıklarında pestisitlerin herhangi bir zararı yoktur fakat maalesef ülkemizdeki çiftçiler, özellikle de küçük üreticiler pestisit kullanımında çok özensizdir. Sık sık kullanmaları gereken dozu aşarlar, hem de kat kat aşarlar. Bu kimyasal maddelerin fazlası zehirlidir, hatta ilerleyen yıllarda kalıcı sağlık sorunlarına da sebep olabilirler. O yüzden nereden aldığınız fark etmeksizin dışarıdan eve giren sebzeyi ve meyveyi yemeden önce mutlaka iyice yıkayın.